Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bugün bu yelek modelini anlatacağım. Şöyle göstereyim size. Bu etek ucu. Şöyle etek ucunu şöyle yaptım. Daha sonra etek ucundan yukarıya doğru, evet, böyle göstereyim. Evet. Tığım böyle eski bir tığ, elinize uyan tığ kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu otuz sekiz kırk beden e, yaptım. Şöyle şeylerini sayayım. Yapraklarını bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç yaprak, otuz sekiz kırk beden arkadaşlar. Boyu da şöyle göstereyim boyunu. Daha henüz koltuğunu kesmedim. Koltuğa daha çıkmadım, az kaldı koltuğa. İpimde Alize'nin tığ işi ipini kullandım. Krem size pembe pembe ile anlatacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, Alize'nin tığ işi ip arkadaşlar. Şöyle çıkarayım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Şöyle etek ucunu şöyle etek ucunu başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir miktar zincir çekeyim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir saydıktan sonra bir trabzan yapıyorum. Evet. bir, iki, üçüncü zincire bir trabzan daha yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Hemen yanına bir trabzan daha yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üçüncüye bir trabzan. Şöyle yakından bir, iki, hemen yanına bir trabzan daha yapıyorum.
bir, iki, üç, iki zincir çekiyorum. Hemen yanına bir trabzan yapıyorum. Tığ başı alıyorum. bir, iki, üçüncüye bir trabzan daha yapıyorum. Ara yere bir zincir çekiyorum. iki zincir çekiyorum, pardon. bir, iki, üç. bir, iki, üçüncü zincire bir trabzan yapıyorum. Arasına bir, iki, üçüncüye buraya zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Bir zincir çekmiyoruz. Trabzanı yaptıktan sonra iki zincir çekiyorum. Tekrar dibine bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üçüncüye bir trabzan. Evet, çeviriyorum arkadaşlar. Tığ başı almadan kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Bir trabzan hemen yanına yapıyorum. Evet, şimdi yapraklarımızı yapacağız. Şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Bir trabzan, iki trabzan, üç trabzan, dört trabzan yapıyoruz. beş, iki trabzan, üç trabzan, dört trabzan, beş trabzan. Bir yaprak yaptık arkadaşlar. Evet. Hemen yanına tığ başı almadan tekrarlayayım. Tığ başı almadan şuraya şöyle kapattım. Evet, yaprağımız, bir yaprağımız oluştu. Tekrar evet şöyle göstereyim. Çeviriyorum. Evet, çeviriyorum. Şu direğe üstten üstten giriyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, buraya da beş trabzan yapıyorum. iki, üç, üç trabzan, dört trabzan. Hemen yanındakine giriyorum arkadaşlar. Şöyle girdiğimi göstereyim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bol yorum, beğeni, takip istiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane, beş tane bekliyorum Allah'ın izniyle. Hemen yanına, hemen yanına kapatıyorum. Tığ başı almadan kapatıyorum. Hemen çeviriyorum arkadaşlar. Bu değil, birinci değil, ikinciyi çeviriyorum. Tığımı şöyle tığımı giriyorum. Dur şöyle, nereydi? Kaybetmeyelim. Şöyle tığımı çıkarıyorum. Tekrar tersine şöyle ikinci trabzan, üç trabzan, dört trabzan, beş trabzan. Evet, karşı direğe giriyorum arkadaşlar. üç trabzan yaptım. dört, beş. Hemen yanındakine başını tığ başı almadan kapatıyorum.
Şöyle tığımı üstte şöyle geleyim. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Hemen yanındakine burada beş trabzan yapıyorum. üç, dört, beş. Evet, hemen yanındakine sık iğneyle kapatıyorum. Şöyle yapraklarımız meydana geldi. Çıktı arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şu, şu araya bir trabzan yapıyorum. Zincir çekmeden yaprağın arasına giriyorum arkadaşlar. İki zincir çekiyorum. Tekrar araya giriyorum. Yaprağın arasına iki zincir çekiyorum. Evet, geldik uca arkadaşlar. Şu ucu şöyle kırıyoruz geriye, tam orta, şöyle tam ortasına batıyorum arkadaşlar. Kapatıyorum. İki zincir daha hemen yanına. Evet, çeviriyoruz. İkinci sıranın yaprağını yapıyoruz. Şöyle e, zincir çekmeden, başını almadan kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Tekrar kapatıyorum. Trabzan yapıyorum. Şöyle çeviriyorum.
İkinci sıranın yapraklarını yapıyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, iki, üç, dört, beş. Evet, devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Evet. dört, beş. Yok, burası dört, beş, beşinci. Evet, sona geliyoruz arkadaşlar.
Evet, sonuncu tığ başı. Tığ başı almadan kapatıyorum arkadaşlar. Geri dönüşünü de göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, şuraya bir trabzan yapıyoruz. Evet, yapraklarımızı şöyle göstereyim. Yukarı çıkarttık. Arkadaşlar şimdi buradan devam edeceğiz. Arkadaşlar burası böyle on sıra. Yani isterseniz beş sıra yapabilirsiniz. İsterseniz biraz daha fazla yapabilirsiniz. Yani o size kalmış. Ben kendim ayarladım etek ucunu arkadaşlar. on sıra yaptım. Araya bir, iki, üç sıra yapıp tekrar yaprak yapıyorum. Şuradan göstereyim. Şöyle geleyim. Yakından göstereyim arkadaşlar. bir, iki, üç sıra yaptım. Şuradan yapayım. Yaprağını göstereyim size. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben kremden yaptım. Pembeden size anlattım. Pembeden de güzel oldu. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Pembeden de güzel oldu. İstediğiniz renkten yapabilirsiniz. Şöyle kenara alayım, burayı göstereyim size. Evet. Şöyle bir, iki zincir çekiyorum. Şu araya zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Bak, şu araya zincir çekmiyoruz. Kapatıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Şu üç sıra yaptıktan sonra yapraklarınızı döküyorsunuz arkadaşlar. Evet, şöyle çeviriyorum. Tığ, tığ başı almadan kapatıyorum. Evet, şuraya yaprağımı yapıyorum. Şu direğe bak. Bu direk değil, ikinci direğe. Şöyle bir yaprak, iki yaprak yapalım. iki, üç, dört, beş.
beş yaptık. Tekrar hemen yanındakine tığ başa almadan kapattım. Hemen yanındakine birinci değil ikinciyi çeviriyorum. Üstten tığımı batırıyorum. Arkadaşlar anlamadığınız yerleri sorabilirsiniz. Ben size e, tarif ederim arkadaşlar. Instagram sayfamı da takip ederseniz oradan da e, yollayabilirim, yazabilirim. Evet. Şöyle çevirelim. Hoş kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet edin.